Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi sizlerle kolay, hızlı ilerleyen çok güzel, çok şeker bir modelle geldim. Ondan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirseniz bu tarz yeni yayınladığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Şimdi arkadaşlarım bu modele geçmeden önce nerelerde kullanabilirsiniz? Onlardan bahsedeyim biraz. Yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Çocuk ve yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Özellikle de çocuk battaniyesi, bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Hatta TV battaniyesi bile eğer yapmak isterseniz bu model çok uygun bir modeldir. Onu da yapabilirsiniz. Çok zaman kaybetmeden hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. İpim Etrofil Babycan, ilmeklerim 6 ve 6'nın katları artı 2 ve artı 2 ilmek. 3,5 numara şiş. Ben biraz lastik yaptım arkadaşlar. Ve ilk sırama başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada 4 tane ters ilmeğim var. Onu örüyorum. 2 tane ara ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Yine 4 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane düz ilmek ördüm. Tekrar 4 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Sıram bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İlk sıramın, birinci sıramın ön yüzündeyim ve modeli ön yüzden kuruyoruz şu anda. Son 2 ilmeğimi de düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Şimdi arkadaşlar ilk sıramızı ördük. Modelimizin arka yüzü ve ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani arka sırada ilmeklerimi nasıl görüyorsam arkadaşlar o şekilde örüyorum. Bu sırayı bu şekilde gördüğümüz gibi ilmekleri örüp geçelim arkadaşlar.
Modelimizin ikinci sırasında ördük. Burası arka yüzde arkadaşlar. Üçüncü sıra ve öne geçtik. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi üçüncü sıradayım ve ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırayı tüm ilmeklerini düz olarak örüyorum arkadaşlar. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Benim ilmeklerim böyle ters durduğu için ben bu şekilde batıyorum. Ama siz istediğiniz şekilde batabilirsiniz. Yeter ki bu sıra düz örülsün. Başka hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Düz olarak bu sırayı örüp geçelim. Modelimizin 3. sırası bitti. 4. sırasında ve arka yüzdeyim. Burada da ilk ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada da yine hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. İlmeklerin hepsini ters olarak örüp geçelim. Uzatmamak adına hemen burayı kamera arkasında yapacağım. Siz de yapıp gelin arkadaşlar. Modelin 5. sırası ve ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Burada yine hiçbir işlem yapmıyorum. Bir sıra düz öreceğim. Sizler de bu sırayı düz olarak örüp geçin arkadaşlar. Modelimin 6. sırası ve arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak bütün ilmeklerimi yine hiçbir farklı işlem yapmadan örüyorum. Burada siz de bütün ilmekleri ters örün arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmayacağız. Ters olarak örüp geçin.
İşlemler sürekli aynı olduğu için arkadaşlar kısa kesiyorum video çok uzamasın diye. Şimdi burada yeniden modeli kuracağız. 2 tane düz ördüm ve hemen ters olan 4 ilmeğim var. Onu ters örüyorum. Evet, 2 tane ara ilmeğimi düz örüyorum yine. İlk başta yaptığımız gibi arkadaşlar. 4 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum burada. Bu sırada öyle 4 tane ters, 2 tane düz olarak devam edeceğiz. Modelimiz zaten bundan ibaret arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Burada yaptığımızı aynı şekilde buraya da devam edelim. Şimdi sıramı tamamladım. Arka yüze geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki tanenin birisini yaptım. Şimdi öbür sırayı da aynı şekilde gördüğümüz gibi ilmekleri öreceğiz. Burada iki tane ters ilmeğim var. 4 tane düz olarak öreceğim. 2 tane ters öreceğim. Hemen 2 tane ters ördüm. 4 tane düz örüyorum. Hatırlarsanız ilk başta yaptığımız ilk iki sıranın şu an tekrarı, yani modeli ikinci kez kuruyorum arkadaşlar. Burada lütfen dikkat edelim. Bazen ikinci modeli kurmuyorsun diye yorumlar alıyorum ama ben mutlaka ikinci modeli kuruyorum. Dikkatlice izleyelim arkadaşlarım. Bu arada konuşurken ilmekleri yanlış almışım. Hemen düzeltiyorum, sayıyorum. Tamam, evet. 2 tane ters örüyorum ve 4 tane düz örüyorum. Bu sırayı bu şekilde yapıp geçelim arkadaşlar. Modeli iki kez kurdum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ben biraz örüp geliyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, hızlı ilerleyen bir model. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Özellikle acemi olan arkadaşlarım, örgüye yeni başlayan arkadaşlarım çok daha rahatlıkla ve severek öreceklerdir. Benimle birlikte ördüyseniz videoma beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Yorumları okuyorum ve mutlaka cevap veriyorum arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bu modellerimizin ve videolarımızın daha fazla kişiye ulaşabilmesi ve daha fazla kişinin yararlanabilmesi için desteklerinize ihtiyacımız var. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.